Selam arkadaşlar. Malamat kanalında yeni videolarla karşınızdayız. Bugünkü konumuz eşkenar üçgen. İkizkenar üçgeni anlatmıştık. Video uzun diye yarıya bölmüştük. Şimdi eşkenar üçgen özelliklerine ve sorularına başlıyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar eşkenar üçgen nedir? Özellikleri nelerdir? Başlayalım. Bütün kenarları, yani üç kenarı da birbirine eşit. Dolayısıyla üç açısı da altmış derece olan üçgenlere eşkenar üçgen deriz. Tamam. Şimdi şekilde gördüğünüz ahanda üçgen, eşkenar üçgen. Bir kenarı ne demişiz? A birim. A birim olan bir eşkenar üçgen verildiğinde, üçgenin yüksekliği verildiğinde sen alanı A kök üç bölü iki buluyormuşsun yüksekliği. Üçgenin alanını da A kare kök üç bölü dört buluyormuşsun. Neden? Şimdi bunları ispatlıyoruz. Arkadaşlar Daki'yi hatırlıyorsun değil mi? Daki, sen böyle bir dik indiriyordun. Ne oluyordu sonra? Tabanı iki eş parçaya bölüyordu. Aynısı ikizkenar üçgende ne sağlanıyorsa eşkenarda da fazlasıyla sağlanır zaten. Bak sen burada A E'yi çektiğini düşün. A'yı indirmişsin. Dikini koydun. Ne oldu? Burası A bölü iki. A bölü iki oldu mu? Daki de aynı zamanda indirdiğin dik açıortay değil miydi? Evet. Yani taban, taban açısı altmış ya. O zaman burası otuz otuz diye parçalanacak. Bak şimdi doksan otuz altmış üçgeni. Peki otuz A bölü ikiyi görüyorsa altmış neyi görür? Kök üç katını. Yani A kök üç bölü iki. Yüksekliği de bu buldun. Şimdi gel. Tabanın ne? A. Yüksekliğin ne? A kök üç bölü iki. Taban çarpı yükseklik bölü iki bana neyi verdi? Ahanda alanı verdi. Peki A kök üç bölü ikideymiş. Ahanda yüksekliği. Hafızaya şöyle atıyoruz. Diyorsun ki bir kenarı A ise yükseklik A kök üç bölü ikidir. Alanda, alanda A kare kök üç bölü dörttür. Anlaştık mı? Okey. Hadi bakalım. İlk özelliğimize başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu belki de eşkenar üçgende K P S S sorularında en çok kullanılan özellik. Özelliğimiz şu. Sen içeride herhangi bir nokta seçtin K gibi. Ve bu K'dan eşkenar üçgenin bütün kenarlarına paralel uzattın. Yani bak K F E C'ye paralel görüyor musun? Şurası. D K A F'ye paralel, K E D B'ye paralel İse bu paralellerin buna işte A, buna B, buna da C uzunlukta diyeyim. Bu üç paralelin uzunluklarının toplamı nedir biliyor musun? Bir kenar kadardır. Buraya A demişim zaten. Neyse ben buna X diyeyim. A, B, C'nin toplamı eşkenar üçgenin bir kenarı kadardır. Buraya bir yıldız atıyorum. Önemli bir özellik sorulur. Dikkat. Geldim. İkinci özellik. İkinci özellik de ne biliyor musun? İkinci özellik de bu paralelli olanın dikli versiyonu. Yani ne diyor amca sana? Herhangi bir nokta seçtin içeride. Buradan üç kenara da dikler attın. Yani D K'yı atmışsın, K E'yi atmışsın, K F'yi de atmışsın. Bu üçünün toplamı nedir biliyor musun? Bir tane köşeden indirdiğin dik kadardır. Ha, üç tane dik, bir tane ana dik kadarmış. Peki arkadaşlar. Bu kadar özellik yeter. Başka da marjinal özelliği yok. Geri kalan kısmı zaten otuz altmış doksan üçgeni daki zart zurt. Başka numarası yok. Şimdi geldim. Güzel bir sorumuz var. altmış altmış açılarımı gördüm. Bana A B X nedir diye soruyor. Ben de sana diyorum ki abi altmış altmışı gördüysen hemen gel burada şurayı bir şurayı bir tamamla. Eşkenar üçgen oldu mu, burayı tamamladım. Yani burası altmış derece oldu. E doksan altmış otuz olmadı mı? Evet. altmış iki kök üçü görüyorsa otuz ikiyi, doksan da dördü görmez mi? Evet. Eşkenar üçgenin bir kenarını on olarak buldun mu? Evet. Zaten bana onu mu soruyormuş? Aynen öyle dostum. Hadi bakalım. Geldim örnek ikime. Şimdi burada bir üçgen var. Bunun nasıl bir üçgen olduğunu şu an bilmiyorum. Ama B F D, G D E, H E C. Yani şu çizik attığım üçgenler eşkenar üçgenmiş. E kardeşim o zaman burası altmış derece. E burası da altmış derece. E o zaman sen en büyük üçgeni görüyor musun? A B C üçgenini. E o da eşkenar oluyormuş otomatikmen. Tamam. Peki amca ne demiş bize? Taralı kısmın alanı nedir abi? Şimdi burası üç ise bu da üç, dört ise dört dört, beş ise beş beş. Tamam. Sen bir kenarını bildiğin eşkenar üçgenlerin alanını nasıl buluyordun? Bir kenarı A ise az önce anlattık, hatırla. A kare kök üç bölü dört senin alanındı. Yani o zaman sen burada A'ya bir üç yazacaksın. dokuz kök üç bölü dört çıkacak. Sonra bir dört yazacaksın. on altı kök üç bölü dört çıkacak. on altı kök üç bölü dört.
Sonra bir de beş yazacaksın. yirmi beş kök üç bölü dört çıkacak. Ve hepsini bir toplayacağım. Şu işaret koyduğum yerlerin alanları toplamını bulacağım. Topla yirmi beş, on altı daha kırk bir, bir de bu elli. Yani elli kök üç bölü dört. Burası bu kısım. Peki senin en büyük eşkenar üçgenin on iki birim değil mi bir kenarı? Evet. Aynı formülden onu da bir bul. A kare kök üç bölü dörtten yüz kırk dört kök üç bölü dört. O zaman tümünden bu elli kök üç bölü dördü çıkarırsan ne olur? doksan dört kök üç bölü dört. Onu da istersen sadeleştirirsin, cevabı bulursun. Tatlı, biraz uğraştırıcı bir soruymuş. İşlem ameleliği yani. Peki. Örnek üçteyim arkadaşlar. Örnek üç de zaten ikinci özellikti. İkinci özellik ne diyordu abi? Herhangi bir noktadan bütün eş kenarlara dikler çekersen bu diklerin toplamı bir tane ana dik doğrusu kadardır. Yani iki, üç, beş topla ne etti? on. Bu eşkenar üçgenin yüksekliği onmuş. Peki bana neyi soruyor? Büyük eşkenar üçgenin alanı nedir? E kardeşim doksan. E burası altmış. Burası da otuz. Sana diyorum ki altmışın karşısı onsa otuzun karşısı on bölü kök üçtür. Ha bak burada bir şaşırıyordum neredeyse. doksanın karşısı da nedir? iki katı yirmi bölü kök üç. Peki sen bir kenarını bildiğin eşkenar üçgenin alanını nasıl buluyordun? Hatırla. A kare kök üç bölü dörtten buluyordun. Peki bir kenarın neymiş? yirmi bölü kök üç. Gıcık. Karesini al. dört yüz bölü üç çarpı kök üç bölü dört. Çat çat yap abi. Burası ne geldi? yüz. Bir de şunları da çat çat yap. Aşağıda ne kaldı? Kök üç. Ya da yine kök üçte genişletirsen yüz, yüz, kök üç bölü üç. Hani payda da köklü sayı bırakmayın muhabbetiyle. Anlaştık mı? Peki. Örnek üçümüzü de hallettik. Bakalım örnek dörtte ne varmış? Abi örnek dört benim birinci özelliğim. Özellik neydi? Bu çok uyduruk bir soru. Özellik neydi? Herhangi bir noktadan eşkenar üçgenin kenarlarına paraleller atarsan bu paralellerin toplamı bir kenar kadardır. Yani x artı üç artı dördün toplamı on ikidir. Bunları karşıya gönder kardeşim. X buradan ne çıktı? beş. E, amca zaten onu sormuş. Geçmiş olsun. Kolay bir soru. Peki devam ettim.
Örnek beşteyim. Bu biraz daha tatlı, güzel bir soru. Bu eşkenar üçgen verilmiş bana, en büyük üçgen eşkenar üçgenmiş. Bir de A D K E. Aha, şurası paralel kenarmış. Abi ne diyor? Bu paralel kenarın çevresi yirmi. Paralel kenar nasıl bir şekilde arkadaşlar? Karşılıklı iki kenarı birbirine paralel ve eşit uzunlukta olacak. Yani şuna A dersen bu da A, buna B dersen bu da B. E peki biraz önce biz özellikten bahsettik. İkizkenarda da vardı bu özellik. Şu paralellerin toplamı nedir? Bir kenar kadar değil midir? Evet. Yani A artı B kadardır abi burası. Şimdi gel soruyu okuyorum. Paralel kenarın çevresi yirmi birimmiş. Yani iki A artı iki B yirmiymiş. E A artı B ne geldi? on. Eşkenar üçgenin bir kenarı on olarak bulundu. Peki onmuş. yüz yazmayayım. Peki devam. Sorusu ne? Alan A B C kaç birim karedir? Neydi abi? A kare kök üç bölü dört değil miydi? Bir kenarı on karesi yüz kök üç bölü dört. İstersen sadeleştir. Ne geldi? yirmi beş kök üç olarak bulunacak. Evet sevgili arkadaşlar, eşkenar üçgenden özelliklerimizi anlattık. En klasik, en çıkabilecek soru tarzlarından örnekler verdim size. Lütfen her zaman dediğim gibi lütfen bak ilk önce soruyu bir aç, kendin çöz, videoyu bir durdur. Ondan sonra çözdün mü? Ondan sonra benim çözümü izle. Çözemedin mi? Zaten izle. Tamam mı? Arkadaşlar videoların altlarına lütfen dersi işte hocam şu sorulardan da çözelim. Bana fikirleriniz varsa, önerileriniz varsa yorumlarınızı bekliyorum. Videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.